Şu da iyi video ha. Bu da iyi. Abi TikTok izleyeceğiz de. Ben ilk önce bir gülelim istiyorum ya. Çünkü TikTok'ta gülemiyoruz <laughs> amına koyayım. Sadece ben kızınca gülüyoruz.
Burak abi TikTok'a hazır mısın?
Burak evet, sen de hiç TikTok izlemedin.
Yine baştan çalkala çalkala bir haller oldu bana jale de jale niyetimi.
Millet rüyasında sevdiği kızı görürken gece beşte, gece beşte benim rüyalar. Okuldan babaannem öldü diye izin aldım. Babaannem okula gelmiş.
Ee, servis yapacaktık ama öyle mi devam edelim?
Çok iyi
ya. Ee, isterseniz bir tepsi de annenize paket yapalım.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum?
Form dolduruyor. Ananı sikeyim.
Ya yavrum koyayım.
Tam sen de kesin aslında Kemal.
Hadi lan Muslera. Helal lan sana. Anın. Ananı.
Orijinal parada kaldırdığımız zaman Atatürk'ün yüzü belli ediyor. Görüyorsunuz siz de. Sahte parayı kaldırıyoruz. Orası çocuğu dedesinin fotoğrafını koymuş herhalde.
It's not real, bro.
You can't be hypnotized?
Not at all.
Not at all. Watch this. Sleep.
Anasının amı.
Çok iyi ya.
Ya s*** git amına koyayım bu ne be.
For you, Little Uzi, a Rob Zombie poster.
Uçakta C S oynarken kulaklığım bozulmuştu.
Merhabalar. Samanlardan memnun musunuz acaba?
Brother, what are you doing?
Ben on beş yaşındayken Ukrayna milli takımında Master of Sport seçildim. Biri varot yapıyorum ya, en iyi ben yapandım.
Aa, Bak ben de on beş yaşındayken bizim lisede maymun taklidi yapıyordum. Bak bu da Muhteşem Yüzyıl canlandırması.
Aa, Mustafa.
Hı, Şehzade Mustafa.
Ya sikti gitti oraya amına koyayım yani. Oğlum Metin abi mi geldi lan?
Az önce bir uğradı.
Agam söylesene. Yalayalım biraz. Neden söylemiyorsun?
Tıraş makineni verebilir misin ya? Veririm kardeşim tabii, buyur. Al.
Ya hayır, oranın dalgalının şeylerini kesmesin. Evet, oranın bitki örtüsünü hayır tıraş makinesiyle. Benim aklıma geldi. Yoksa ben çok lanet bir ipne miyim? Ne alaka, neden bana öyle bir şey geldi?
Kardeşim çok teşekkür ederim. İşim bitti benim, alabilirsin. Ne demek kanka, rica ederim. Rica ederim de bunun sakalları hala niye duruyor?
Bir numaralı kankim abone oldu. <laughs> Doğru tahminmiş benimki. Evet.
Ömer ne yap?
Cancaz dördüncü ay kutlu olsun.
Lan onu niye aldın?
Bunun parasını sen ben veriyordum.
Ha, haklısın.
Ananı sikeyim, mumlu mumlu lan Caner.
My shades, Dior, my pants,
Polis suçluyu vurur. Doktor hayatını kurtarır. Hakim ölüm cezası verir. Doktor... <laughs> Anasının amı. Bu ses de en büyük götü gösteriyormuşuz. Sevgilim bisikletimi çaldı.
Allah belanı ver. Passat!
Flört dürüm yiyen erkekler çok çekici dedikten sonra ben.
Hayallerim Paris.
Online'da beş kişi girip geçemediğim sınavı <laughs> yüz yüze sınavda geçmeye gidiyorum.
Yaşattığım Somali.
Ayşe, here. Mustafa, here. Yeliz, here. İsmail, fuck me.
<laughs> Çin Çin sağlık meslekten mezun olup doktor olmuşumdur.
Neyiniz vardı? Doktor bey parmağımı böyle yapınca acıyor. O zaman öyle yapma. O bu çocuk.
Джинсы висят низко. Сегодня со мной твоя сука, она будет верхом. Я лечу, и мне догнать меня, у меня нитро.
on yaşında e, LOL isminde ücretsiz bir oyun indiriyor. Gele- <laughs> Gelecekteki ben.
Kim bu adam kim? Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Dedi ki Allah'ın selameti üstünüze olsun. Ana baba duası olursa.
Yani arabaları böyle abi bilmiyorum bana mı çok itici geliyor. Arabanın anasını sikmiş ya.
Evet, kötü oldu.
Şey yolunda gider dediler.
Gerçi kendi tipinin de amına koymuş da.
Bu yabancı bir rapçiydi değil mi?
Bilal Hancı mı lan?
Bilal Hancı amına koyayım. Nereye bir yabancı rapçisi? Burnundan tanıdım.
Hayır hayır bir önceki <laughs> hayır bir önceki bu değil.
He, ilk defa eşimle tartışmamızdan haklı çıkmanın mutluluğuyla uyuyorum. <laughs> Lan Bilal. Bilal.
Geriye sadece
Burak oyunda kayıttan önce girişe
girişe hazırlanmak kaldı.
Ya yap hadi amına koyayım ya.
Your protein.
Sen küçük bir bebeksin, daha fazla daha protein tozunun içinden geç. Ne? Sen, Ya sen küçük bir bebeksin, daha protein tozunun içinden geç.
Bebeksin daha protein tozunun içinden geç.
Yine anlamadım.
Bebeksin daha.
Sen daha bebeksin.
Sen küçük-
Protein yani bunu
Powder.
Sıradaki
Next step. What do I do next?
E T S ikiye gelen güncellemeyle hız sınırı aşılınca veriyor.
Yavaş gel Amını dingilini sikerler, yavaş gel.
Hala günde üç kere mi?
Kameradan her gün otuz bir çekmemi izleyen F B I ajanı yıllar sonra karşıma çıkıyor.
Hala günde üç kere mi? Sen miydin?
Bim'den aldığım sekiz liralık kulaklık.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bu geri zekalı iki saattir beni yürütüyor. Bakırköy'deyiz, yolu biliyorum deyip deyip duruyor. iki saattir yürüyoruz ya.
Biliyorum oğlum.
Ulan bana gelmişiz ama.
Dünyanın en en meşhur hırsız kadınıyla en hırsız erkeği evleniyor.
Aa, of. En meşhur iki hırsız.
İki tane hırsız.
Kadın, kadın, uzman yani işte uzman.
Karı koca. Evet, İki uzman hocam, hırsız. Evleniyorlar. Bebekleri dünyaya geliyor ama bebeğin dünyaya geldiği zaman bebeğin eli kapalı.
Ne?
Bebeğin eli kapalı çıkıyor.
Bir eli mi? bir eli.
Evet, doğuyor bebek, bir eli kapalı çıkıyor.
bir eli kapalı. Evet, evet. Allah Allah.
Sonra açıyorlar bebeğin elini, bakıyorlar ki ebenin yüzüğü var.
Bence güzeldi oğlum. <laughs> Bence güzeldi amına koyayım. Ebenin yüzüğü var ya.
Abi de gülmedi.
Bence güzeldi.
Değildi ya.
Bence çok iyiydi yani, gayet güzeldi amına koyayım. Niye güzeldi?
Elit bir espriydi.
Evet abi, herkes anlamaz.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok. Kusura bakmayın.
Telefonun kamerası bozuldu yine ya.
Telefonun kamerasını tırnağınla mı düzeltiyorsun?
Aga be Abbas.
Lan oğlum. Bu ne lan? Bu kim?
Ne?
Lan dur. Ananı var. Bir dakika lan.
Ya versene telefonumu.
Bu kim lan? Elon Musk.
Kim?
Na, Elon Musk beni karıma ya.
Seems like you guys having a great time.
Hiç kimse sınıftaki o kız.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Kuzey Tosun çok sekizinci ay kutlu olsun abi.
Doğru bu arada amına koyayım.
Shake, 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 shake.
Bu arada Shake Shack dünyanın en iyi hamburgeri olabilir abi.
Evet artık.
Yemenizi şiddetle yani biz böyle şimdi chat diyecek ki Shake Shack ne bilmeyen kardeşlerim, İstanbul'da yaşamayan kardeşlerimiz belki bilmiyordur. Shake Shack gerçekten çok çok iyi. Çok çok iyi. Yani İstanbul dışında var mı bilmiyorum. Gerçekten çok iyi. Al işte o ne? Bir de sadece ikimiz çıktık ya. Birimiz YouTuber, birimiz streamer. Amına koyayım. Direkt küfürü hak ettik şu an. Yani amına koyayım. Şu an chat bize sövse haklı amına koyayım. Evet. Para yok ki zengin orospu çocuklara bak.
Ama şey evet, fiyat, fiyat performans değil.
Başladık görüyor. Yani pahalı bir şey değil bu arada. Hamburger abi çok güzel ama. Vallahi güzel.
Aga pahalı, <laughs> pahalı bir şey değil demeseydin iyiydi.
Ankara'da yok ben.
Amına koyduğumun iplesi nasıl kurtarabilir? Ya çok da pahalı değil oğlum. Burger King'de McDonald's'ta kıyaslandığında Shake Shack yemen daha mantıklı.
Evet. Kalite olarak evet.
Yani. İstinye'de var. Vardır abi. Şeyde var. Ha, İstinye e, Park'ta var evet. İstinye Vadi'de var. Ee,
Kaç lira diye soruyorlar ama.
Abi vallahi pahalı değil ya. Yani otuz beş lira falan. Yani McDonald's'la Burger King'de mukayese. Amına koydum üç liraya hamburger mi yiyeceksin? Sikik. Ne olabilir yani? Şimdi beni de kızdırma.
otuz liradan aşağı hamburger yok ki zaten.
Yani.
Should I get a dog?
Abi bir de ekonomi kötü diyorlar ya. Şu kasalara bak. Çok iyi ya. Abi bunlar Valorant açar mı? Açmaz. Niye abi?
İçi boş amına koyayım.
Bu da çok.
<laughs> Anneme ayakkabı hırsızı şakası. Ato kafa diyor imanı kitabın ya.
Ay aga oraya koyuyor yanlışlıkla dalgayı bir kemirse. Ananı sikeyim. Doktora da açıklama yapamazsın. Ne oldu? Sikimi deve kemirdi falan. Ha siktir lan der lan adama.
Çiğ köfteyi çift lavaş yiyen siktirsin gitsin ekmek arası ekmek. Arkadaşlar lavaşsız yenmeyi sormuşsunuz. Sıfırda bir çift sayı olduğu için o da aynı kat. Bir arkadaş sıfır nötr demiş. Ben elektron mu dedim? Abi bana Sinan Engin gibi şakayı mı anlattıracaksınız? Ben adam diyor ki nötr değil. Yo nötr diyor. <laughs> Abi adam nötr diyor. Hani ben de diyorum ki ben sanki elektron dedim de beni düzeltiyorsun diyorum adama. Siz de diyorsunuz ki elektron eksi nötron nötr.
Oha lan. Hoşlandığım kızdan mesaj beklerken arkadaşım on dördüncü kez attı komik video bildirimini. Haberin ama edebiyat sorusu yaz moruk, paragraf sorusu. Hoşlandığım kızdan mesaj beklerken arkadaşım on dördüncü kez attı komik video bildirimini kim yazdı sanarken benim ultrason sonuçları.
Ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya. Mevlüt yeter ya. Sinan abi. yüz elli tane resim etti ya. Sinan abi. Dur dur yeter ya.
Buraya kadar atamayanın anasını sikeyim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oha. Ana sikildi. Yok sayılmaz. Ben söyleyeceğimi söyledim. Ben söyleyeceğimi söyledim. Gitti. Anneler G G. Rotasız Kaptan sıfır iki aylık abone olmuş. Hoş geldin. Memati altıncı ay kutlu olsun. Yarın E T S bro.
Sınav başlayacak şimdi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kopya çekmek.
İrfan hocam bir ninja seni. İyi akşamlar, bol eğlenceli iyi yayınlar güzel insan sana ekibi çete Umur'a ve Burak'a selamlar. Hocam bugün Umur yok ama Burak'a selamlarını iletirim. Kanalımızın doktoru.
Adam gibi adam.
Kanalımızın doktoru İrfan hocamız ama.
Serbest.
Oha. Hocam gerçekten mi?
İstediğiniz gibi kopya çekebilirsiniz.
Ama yakalanmayın.
Hocam adamsınız.
Ama bana yakalanmamak şartıyla.
Hocam.
Hocanın sesini vermesen.
Senin amı...
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.